Göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, Allah'tan hakikaten korkunca Sinan, Allah insanın bütün korkularını satın alır. Ama Allah'tan korkmak haşa yılandan ve akrepten korkmak gibi değildir. Sevgisini kaybetmekten korktuğun birisinden korkmak gibidir. Ancak Allah'ı hakkıyla bilen ve tanıyanlar o yüzden bu ölçüde ondan korkabilir. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz. Bu nasıl bir ağlamaktır? Keşke bilsek. Keşke ağlamamız gereken şeylere ağlayabilsek. Sen bu hakikatlere nasıl olur da ağlamadın diye ya bizi hesaba çekerlerse acaba ne deriz? Ya ölmek felaket değil de öldükten sonra insanın başına ne geleceğini bilmemesi felaket.